Evet, köye yapmış olduğumuz bağımız, üzüm bağı. Burası daha önce çok atıl bir vaziyetteydi. Biz buraya kapı ve etraf düzenlemesiyle başladık. Daha sonra üzümlerin çapalanmasını, aralarındaki çapa işlerini hallettik. Sulama şansımız yok çünkü su sorunumuz var. Üzümlerimiz bu şekle geldi. Daha henüz yol yapamadık. Her şey sırayla gidiyor. Ceviz ağaçlarımız var içerisinde. Bunların hepsi üzüm. Suyu sadece beşlik bidonlarla taşıyabiliyoruz. Bu ağaçlar çok eski olduğu için biraz kurumuş bakımsızlıktan. Burası miras yoluyla kaldığı için anca toparladık. Kamelya yapmak istedik sıcaktan korunmak için. Bu sarkıntılı olan yerleri düzelteceğiz. Öyle olduğuna bakmayın. Çatıya on dilin aldım. Altlara on on kerestelerden aldım. Yukarılara beş on attım. Ağaçlar üç metre dört metre olduğu için nakliyesi çok zor oldu. Aracımla taşıdım. Aralara çıtalar attım sarkma yapmasın diye. Köşe demirler koydum.